Yerköy'de doğal gaz patlaması sonucu iki katlı ev çöktü. Yerköy ilçemizde doğal gaz patlaması sonucu yıkılan iki katlı evdeki anne ve kızı yaralı kurtarıldı. Gültepe Mahallesi Akırmak Caddesi'nde üç kişilik ailenin oturduğu iki katlı evde patlama oldu. Doğal gaz sızıntısından meydana geldiği belirlenen patlamanın etkisiyle evin çatısı ve üst katı çöktü. İhbar üzerine olay yerine AFAD, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Baba İhsan Yorulmaz'ın kendi imkanlarıyla enkazdan çıktığı olayda ekipler, yaralı kurtarılan anne Fatma Taşdemir'i Yerköy Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Enkazda kalan dört yaşındaki Aydilge Hamiyet Yorulmaz da AFAD ve itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Olay yerinde incelemede bulunan Yozgat Valisi Ziya Polat, gazetecilere doğal gaz sıkışmasından kaynaklı patlama olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlarımız inceliyor. Asıl sebebi raporlardan sonra çıkacaktır. Şükür, herhangi bir can kaybımız yok. Çocuğumuz da az önce çıkarıldı. Allah'a şükür sağlık durumları iyi. Rabbim büyüğünden korusun. Devletimizin tüm kurumları burada, ekiplere teşekkür ediyorum, dedi. İncelemesinin ardından Yerköy Devlet Hastanesi'nde yaralıları ziyaret eden Polat, vatandaşlarımızın sağlık durumu iyi. Annemizi Yozgat'a sevk ettik, çocuğumuzu da biraz önce sevk ettik. Diğer vatandaşımız burada, gözetim altında. Şu an için Allah'ın izniyle iyiler, diye konuştu.
Otuz mu? Tamam. Tamam. Çekiyorlar mı? Tamam. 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 Bir tane evlerde kütük falan varsa bir tane bir şey versin. Kütük, kütük.
Alkışlayın. Çekil abi.
Çocuğu panik yaptı.
Sinan.
Selamünaleyküm.
Evet.
Evet arkadaşlar, maalesef bugün Yerköy ilçemizde doğalgaz sıkışmasından kaynaklanan bir patlama olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlarımız inceliyorlar. Asıl sebebi raporlardan sonra ortaya çıkacaktır. Şükür herhangi bir can kaybımız yok. İki vatandaşımız zaten kendi imkanlarıyla dışarıdaydı. Çocuğumuzu da biliyorsunuz biraz önce çıkarttık. Allah aşkına sağlıktan durmayı. Rabbim büyüğünden korusun. Devletimizin tüm ekipleri, kurumları burada. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar ekiplerime teşekkür ediyorum. Yerköy halkına, hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Teşekkür.
Maalesef Yerköy ilçemiz Gültepe mahallemizde doğalgaz sıkışmasından kaynaklı bir patlama olduğunu düşündüğümüz patlama gerçekleşti.
Rabbimize şükürler olsun. Vatandaşlarımız sağlık durumları iyi. Hastanede ziyaret ettik. Annemizi Yozgat'a sevk ettik. Çocuğumuzu da biraz önce sevk ettik. Yani diğer vatandaşımız burada gözetim altında. Şu an için arkadaşlarımız söyledi. Allah'ın izniyle herhangi bir sıkıntımız yok. Tekrar tüm hemşehrilerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim büyüğünden korusun. Devletimizin imkanları güçlü. Allah aşkına can kaybı olmadan sonra her türlü sorunu çözeriz. Her türlü seferberliği yaparız. Tekrar tüm hemşehrilerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hocam var mı sıkıntısı? Buyurun. Yok, yok. Kardeşim geçmiş olsun. Var mı yapacak bir şey? Allah şifa versin.